Herkese merhaba değerli kardeşlerim. Tekrar bir aradayız. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ki tavsiyem, tasarruflu olmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. Hepimize faydalı olacağına inandım. Kendim de denediğim bir fikrimi sizlerle paylaşmak istedim. Sarımsaklarımız şu dönemde uygun oluyor. Onları çimleniyorlar yavaş yavaş çünkü durdukları yerde mevsimi geçtiği için saklaması biraz sıkıntılı oluyor. Görüldüğü gibi. Onları şimdi hem değerlendirelim hem de ziyan etmeyelim. Güzelce saklamamızı nasıl olduğunu göstermek istedim. Şöyle bir kabımıza suyumuzu aldım. Sarımsaklarımı şöyle bir suyumuza koyacağız. Uygun olduğu dönemlerde fiyatlarını alıp da böyle yapmanız tasarruf açısından inanın çok faydalı. İsraf zaten günah. Biz de tasarruf etmeyi öğrenelim. Bütçemize de kendimize de katkımız olsun. Bunları böyle bir 10 dakika kadar suda bekletelim kardeşlerim. 10 dakika kadar bekletmiş olduğumuz sarımsaklarımızı soymaya başlayalım. Suda bekletmemizin sebebi soyulma işleminin kolay olmasıdır. Hepsini soyalım, iyisini kötüsünü ayıralım, kenarımıza biriktirelim. Kardeşlerim, suda bekletmemiz 10 dakika dedim ama yapma işlemimiz biraz daha uzun süreceği için zaten soyması. O yüzden bu yarım saat, bir saati bulabilir. Biraz uğraştırıcı bir işlem olduğunu da söyleyeyim. Elinizdeki sarımsakların azlığına çokluğuna göre uzun sürer, kısa sürer. Artık o zaman şeklini belli eder. Ben hala soymaya devam ediyorum sarımsaklarımı. Yorucu bir iş gibi gelebilir ama sonradaki rahatlığınızın size faydasını görünce de iyi ki de yapmışım diyeceksiniz. Ben o yüzden kendim kolaylık olarak kullandığım bir yöntem size de faydası olsun istedim. Ayıklamış olduğumuz sarımsakları şöyle bir saklama kabına yerleştiriyorum. Fakat ben arasına şöyle bir buzdolabı poşetinden koyuyorum. Çünkü buzdolabı poşeti birbirlerine yapışmasını engelleyecek ve arada iki kat olmasını sağlayacak. Soyduktan sonra zaten yıkadım güzelce. Birbirine yapışmadan rahat rahat içinden tek tek sarımsak alabileceksiniz.
Biraz uğraşıcı bir meşgale ama sonraki rahatlık da size iyi gelecek. İnanın bana. Difrizde birbirine yapışacağı için böyle yaptığımda 3 kat oldu şimdi. Evet. Bakın kardeşlerim. Şimdi bu doğru difrize. Yazın turşuya bile katarım ben bunu. Hiç de ziyanı olmaz. Şu anda çok ucuz fiyatları. Pahalı olduğu zaman kullandığınızda iyi ki de koymuşum dolaba diyeceksiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Değerli kardeşlerim, videomu destekleyip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız hepiniz.